Efendim merhabalar. Eminim ki birçok okur hayatının bir yerinde Kayıp Zamanın İzinde, Niteliksiz Adam, Ulysses, Tutunamayanlar gibi görece komplike ve zor metinleri okumaya çalışmıştır. Ve biliyorum ki her seferinde kitap ya yarım bırakılıyor, ya anlaşılmıyor ya da sıkılınıyor, bir şekilde kitaptan uzaklaşıyoruz. Bunun pek tabii birçok farklı nedeni olabilir. Ben de bu soruna biraz olsun çözüm getirmek için zor kitapları okurken yapılan sık hatalardan bahsetmek istedim ve bununla ilgili de sizlere güzel bir kitap listesi hazırladım. Bu kitap listesi içinde zor kitaplara geçiş, zor kitaplar ve bir üst seviye şeklinde 3 parçada ayrı ayrı kitaplar olacak ve sizler bu videodan sonra o kitaplara geçtiğiniz zaman birazcık daha tempolu bir şekilde okumalarınızı sürdürebileceksiniz. Bu konuyla ilgili de bir makale yazdım ve makaleyi de Mokita Sosyal üzerinden yayınladım. Aynı kitap listesi yazılı halde orada da var. Linkini yorumlara bırakırım. Oradan bakabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz ve kanala abone olduysanız hemen konuya geçelim. Şimdi öncelikle okurların bu kitapları zor kabul etmesinin en büyük nedeni bana kalırsa sosyal medyada oluşturulan algı. Herhangi bir içerik üreticisi, herhangi bir okur bir yerde paylaşım yaparken okuduğu bir kitabı ya olduğundan daha zor bir şekilde anlatıyor ya da işte ne bileyim abartmak için, belki tepki çekmek için ya da etkileşim almak için kitapları birazcık duygusal olarak mantık çerçevesi dışında abartıyor. Mesela bu kitaplardan en çok nasibini alan eserlerden biri şüphesiz ki James Joyce'un Ulysses'i. Okunması imkansız o kitap, işte okuması bilmem çok zor o kitap. Aslında bir şeyin zor olup olmamasının bir önemi yoktur. O şeyin neden zor olduğunun peşine düşmeniz gerekir ve bu bir çözüm üretme davranışıdır. Neden zor olduğunu kavradıktan sonra da o zorluğun üstesinden gelmeye çalışırsınız. Aksi takdirde bu kitap zaten zor ve ben bunu okuyamam deyip bir kenara atarsınız ve hayatınız boyunca şunu tekrarlarsınız. Bu kitap çok zor. Ah, bu Ulysses mi? Hayır, bu kitap çok zor. Falan filan gibi. Zaten zor olan bir şeyi ekstra ekstra abartmak hayali bir dağ oluşturmamıza sebebiyet veriyor ve biz istiyoruz ki hayalimizde oluşturduğumuz metrelerce yükseklikteki dağın tepesinden zıplayarak atlayalım. Pek tabii bu metinler belli noktalarda komplike. Sadece hangi noktalarda komplike olduğunu ortaya çıkartmakta fayda var. Dilerseniz konuyu birazcık ameliyat ederek gidelim. Ben okur davranışlarını üçe ayırıyorum. Hobi olarak kitap okuyanlar, tutkuyla kitap okuyanlar ve zorundalıkla kitap okuyanlar. Hobi olarak kitap okuyan okurlar büyük çoğunlukla eğlenebilecekleri, vakit geçirebilecekleri ve kendilerini çok zorlamayan kitapları tercih eden okurlar ve bu okurlar genellikle arta kalan zamanlarını kitapla değerlendirmek istiyorlar. Zorundalıkla kitap okuyanlar ise ya bir iş olabilir, işte akademisyen olabilir, öğrenci olabilir. Yani belli bir alanda yetkinlik sahibi olmak zorunda olduğu için veya belli bir alanı sürdürmek zorunda olduğu için okumalarını sürdürüyor. Ve bunların tam anlamıyla bana kalırsa çakıştığı nokta tutkuyla kitap okuyanlar. Tutkuyla kitap okuyanlar tamamıyla kendi içsel arzularını bir noktada tatmin etmek için ve edebiyata veya okudukları alan her neyse ona karşı duydukları tutkuyu tatmin etmek ve beslemek için kitap okuyan okurlar. Şimdi bu üç sınıf kendi içinde farklı kitaplara yöneliyorlar. Kendi içinde farklı tarzlara yöneliyorlar ve o şekilde okumalarını sürdürüyorlar. Burada oluşan problem hobi olarak kitap okumanız, zorundalıkla okumanız ya da tutkuyla okumanız vesaire değil. Elbette ki kitap okumak için Veya belli başlı metinleri okuyabilmek için o alana karşı tutkulu olmak kaçınılmaz bir şey. Ama burada şunu söylemek istiyorum ki hobi olarak kitap okuyan birine bu kitapları okumak zorundasın dayatmasını yaptığımız zaman, ki bir noktada belki farkında olarak ya da olmayarak bunu yapıyoruz, bu insan kendine bir dayatmada bulunulduğunu hissediyor ve ister istemez o kitaptan uzaklaşmaya başlıyor. Yani atıyorum Ulysses okumadan olmaz. Evet doğru, edebiyatla ilgilenen birinin bir noktada Ulysses'e bulaşması gerekiyor. Ya da dünya edebiyatındaki diğer kanonik metinlere bir şekilde bulaşması gerekiyor. Bu kaçınılmaz bir şey. Ancak bu kendini edebiyat alanında yetkinleştirmek ve geliştirmek istemeyen ya da ileri seviye metinler okumak istemeyen biri için bir zorundalık olamaz. Bu tamamıyla tercih meselesi. Bunu her videomda söylüyorum. Herkes kitap okumak zorunda değil. Ya da herkes bu kitapları okumak zorunda değil. Bu kitapları kimler okuyabilir bu noktada? Edebi zevk dediğimiz şeyi gerçekten tatmak isteyen okurlar okuyabilir. Bu kitabı kendi edebi algısını geliştirmek veya gerçekten kitaplardan verim almak isteyen insanlar okuyabilir. Onun dışında kitaplara bir oyuncak gibi yaklaşan birinin oturup da Ulysses, Tutunamayanlar, Huzur veya listede önereceğim diğer kitapları zaten okumasına gerek yoktur diye düşünüyorum. Örneğin hobi olarak kitap okuyan birisiniz. Kitaplara yaklaşımınız genellikle işte vakit geçirmek için, belki Instagram'da paylaşmak için, yani bu şekilde bir okuma planınız veya programınız var. Bu tarz okurlar genel olarak benzer yapıdaki kitapları hayat boyunca okumaya çalışıyorlar. Yani atıyorum A kitabını sevdiyse A kitabına benzer kitaplar arayışına gidiyorlar. Yani farklı bir tarafa doğru yönelme ihtiyacı duymuyorlar. Bu kabul edilebilir bir şey. Zorundalıkla kitap okuyan insanlar sadece bir fayda gütme amacıyla bunu yapıyorlar. Yani bir kitabı okuyacaksam ondan bir şey almak zorundayım. Bir kitabı okuyorsam eğer o bana işimle ilgili yaptığım işte zorundalığım neyse onunla ilgili bir şey vermek zorunda. Ancak tutkuyla kitap okuduğunuz zaman ya da daha basit bir kavramla işte bir yaşam biçimi olarak kitapları tercih ettiğiniz zaman kitaplardan fayda almama olasılığınız tamamıyla ortadan kalkıyor. Çünkü kitaplardan zorunlu bir fayda çıkarmaya çalışmıyorsunuz. Yani her kitap size ister istemez bir şeyler katıyor. Bunu tanımlayamayabiliyorsunuz, temellendiremeyebiliyorsunuz, hissetmeyebiliyorsunuz ama bir şekilde bir şeyler katmaya başlıyor diyebilirim. Zor kitaplar noktası da burada devreye gidiyor. Hobi olarak kitap okuyan biri genellikle sadece hikayeyi deneyimlemek istiyor, karakterlerle bağ kurmak istiyor veya genel anlamda hikayede vakit geçirmek istiyor. Ancak bu komplike edebiyat metinleri içinde hikayeyle vakit geçirebileceğiniz alanlar çok çeşitli olduğu için ne yazık ki tanımlamamız, kavramamız ve hikayenin içine dahil olmamız olabildiğince zorlaşıyor. Ve hobi olarak kitap okuyan biri haliyle bu kitapların içinden çıkıyor. Zorundalıkla kitap okuduğunuz zaman ben bunu okumak zorundayım çünkü bu yüzden. Ben bunu okumak zorundayım çünkü böyle. Kitabı bitirmeye oynamaya başlıyorsunuz. Evet, okudum demeye başlıyorsunuz. Ve bu iki bataklıktan kurtulmanın tek bir yolu var. Her kitabı kendi içinde değerlendirebilmek güdüsü. Belki ilerleyen zamanlarda da bununla ilgili bir video yaparım. Kısacası bu noktada kitaplara atfettiğiniz değer olabildiğince çok önemli.
Ve bunu yaparken de yapmanız gereken şey şunları göz önünde bulundurmak. Bir kitap size zorunlu olarak bir şey katmak zorunda değil. Bir kitap size illa da illa içine almak zorunda değil. Bir kitap size illa da illa bir bilgi vermek zorunda değil. Her kitabın okuma amacı farklıdır ve her kitap bir şekilde kendi kendisiyle var olur. Burada şöyle bir, genellikle benim orada burada gördüğüm bir yorum var. İşte kitaplardan istediğimiz şeyi çıkartabiliriz. Bu evet olabilir. Ancak şöyle bir durum var. Bazı metinler istediğiniz şeyleri çıkartamayacağınız kadar katı çizgilerle çizilmiştir. Siz o kitaplardan kendi istediğiniz şeyleri çıkartmaya başladığınız zaman kitaptan uzaklaşmaya başlarsınız ve bu da okuma kondisyonunuzu ve okuma veriminizi eksilere düşürür ve kitaptan asla bir verim alamazsınız. Buradan da ufak bir bilgi geçeyim. Peki bu kitapları neden okumalıyız? Yani niye bunu anlatıyorum veya bu kitapları gerçekten okumak zorunda mıyız? Başta da söylediğim gibi hayır. Hiçbir kitabı okumak zorunda değilsiniz ya da hiçbir şeyi gerçekleştirmek zorunda değilsiniz. Benim videolarım genellikle işte şartlandırmalar üzerine tam anlamıyla kurulu değil. Eğer kendinizi bir noktada geliştirmek istiyorsanız, okurluk düzeyinizi bir üst seviyeye taşımak istiyorsanız, kitaplardan aldığınız edebi zevki katlamak istiyorsanız bu kitaplara girmek zorundasınız. Aksi takdirde siz herhangi bir hikayeden tatmin olabiliyorsanız, karakterler arası diyalogların sadece çarpıcı olmasına dikkat ediyorsanız tamam, sorun yok burada. O kitapları okuyabilirsiniz. Ama unutmayın ki edebi haz dediğimiz şey komplike bir duygudur ve bunu tek bir şeyden alamazsınız. Sadece hikaye ve olay örgüsünden alabileceğiniz bir şey değil. Ben bir okur olarak kendimi bir sonraki level'a taşımak istiyorum ve gerçekten edebi haz dediğimiz şeyi iliklerime kadar hissetmek istiyorum. Ne yapmam gerekiyor? Bu konuda ben ne yapmam gerekiyordan ziyade ne yapmamam gerekiyor sorusunun sorulmasını daha uygun görüyorum. Çünkü bu konularda hataları ortaya çıkarmak her zaman net sınırlar çizmekten daha kolaydır ve daha sağlıklıdır. Evet, tavsiye de verebilirim. Mesela diyebilirim ki disiplinler arası okuma yapın, işte kendinizi geliştirin, ne bileyim, farklı farklı türlere girin, işte bunu okumadan önce şunu okuyun. Evet, bunlar okeydir. Ama şunu unutmayın ki bunlar temellendirilmediği sürece altı boş video süresi doldurmak tavsiyelerinden farksız şeylerdir diyebilirim. Ben burada sizler için yaklaşık olarak 6 hata derledim. Sık gördüğüm, gözlemlediğim hatalar bunlar. Kendim de tecrübe ettiğim hatalar. Bu hatalardan kaçınarak kendi yolunuzdaki engelleri bir noktada ortadan kaldırabilirsiniz. Hataları sıra sıra değinelim istiyorum. Hata 1. Kitapları tanımamak. Bir okurun kitap denilen şeyi, kitap denilen şeyin tarihini, kitap denilen şeyin neye tekabül ettiğini her anlamda bilmesi gerekir. Okumadan önce bir kitabı, kitap hakkında bilgi sahibi olmak zorundasınız. Okumadığınız bir kitabı, hiç hayatında duymadığınız bir kitabı bodoslama girdiğiniz zaman duvara tosluyorsunuz ve bu darbeden sonra ayağa kalkmak epey zor hale geliyor. Peki bunun üstesinden nasıl gelebiliriz? Çok basit. Elinizde şöyle bir kitap var. Bu kitabın belki bir ön sözü vardır.
Ön sözü varsa mutlaka ilk bir ön sözünü okuyun. Mesela bu baskıda bir ön söz yok. Ön söz yoksa ne yapacaksınız? İnternetten yararlanacaksınız. Gireceksiniz sağlıklı ve düzgün şey paylaşan sitelere. İnsanların kitap yorumları paylaştığı uygulamalardan bahsetmiyorum. Belki akademik dergiler olabilir, başka blog makaleleri olabilir vesaire vesaire. Gireceksiniz, okuyacaksınız, videoları izleyeceksiniz bununla ilgili. Yani kitap hakkında bilgi sahibi olabileceğiniz şeylere bakacaksınız. Ancak dikkat, burada şunu yaparsanız bu da sıkıntılıdır. Mesela atıyorum bir okur şunu okudu ve anlamadı ve gitti bir uygulamanın başına geçti ve dedi ki bu kitap çok kötüdür, sakın okumayın, kitap sıkıcıdır, zordur, Allah'ım beni yerden yere vurdu bilmem ne. Unutmayın, zor kitap demek okunamaz kitap demek değildir. Zor kitap demek kolay okunamaz kitap demektir. Dolayısıyla her kitabın illa bir anahtarı vardır. İyi bir okur da o kitabın kilitli kapıları açacak anahtarı keşfeden okurdur. Dolayısıyla o tarz duygusal yorumları ciddiye almak yerine gerçekten mantık çerçevesinde açıklanmış yorumları ciddiye almanızda bence fayda var. Ve unutmayın, ön araştırma yapmadan kesinlikle ve kesinlikle komplike edebiyat metinlerine girmeye kalkmayın arkadaşlar. Sonunda tökezleyeceksiniz. Şey de sizi korkutmasın. Bir A metnin içinde zibilyon tane metinler arasılık var. Dili çok zor vesaire, korkutmasın. Deneyimleyin sadece. Öyle karar verin diye düşünüyorum. Ve ikinci hatamız reçete aramak. Yüzlerce yıllık edebiyat tarihi içinde her metin, her hikaye, her şiir aynı insanlar tarafından ve aynı zihniyet tarafından yazılmıyor. Her çağın farklı bir insanı vardır. Her çağın farklı bir düşünme biçimi vardır. Hatta çağların içinde birden fazla düşünme biçimleri vardır. Dolayısıyla bir kitabı okuduğunuz biçimde diğer kitabı okuyamazsınız. Yani ne demek istiyorum? Atıyorum siz bir Dostoyevski metnini okuduğunuz gibi James Joyce metnini okuyamazsınız. Ya da bir James Joyce metnini okuduğunuz gibi bir Küçük İskender metnini okuyamazsınız. Her yazarın farklı bir okuma biçimi vardır. Onu keşfetmeniz gerekir. Reçete problemi dediğim şey şu. İlla ki denk gelmişsinizdir orada burada. İşte A kitabını okumadan önce şu kitapları okuyun, sonra A kitabına geçin. Bu kitapları okumadan A kitabını anlamanız mümkün değildir. Bu çoğunlukla doğrudur. Açıklayacağım birazdan. İşte Oğuz Atay mı okuyacaksınız? Önce bir Nabokov, Kafka okuyun. James Joyce mu okuyacaksınız? Önce bir Dante, Shakespeare okuyun. Ondan sonra yavaş yavaş geçersiniz gibi gibi. Şimdi burada şöyle bir ön kabul var aslında. Oğuz Atay Nabokov'u referans alarak bir roman yazmıştır. Dolayısıyla ben Nabokov'u bileceğim ki Oğuz Atay'ı okuyayım. Öykünmek, etkilenmek, referans almak değildir. Veya James Joyce da aynı şekilde Dante'yi, Shakespeare'i referans almış. Korkunç bir bakış açısı. James Joyce ayrı bir edebiyatçı, ayrı bir yazar. Bir yazardan etkileniyor ve bir yazarın metinleriyle kendi metinleri arasında ilişki kuruyor diye, yani metinler arası ilişki kuruyor diye, bu yazarın edebiyatını ondan önceki ustalara mal etmek o yazara hakarettir arkadaşlar. Yani direkt hakarettir. Her yazar kendini yazar. Kendinden olanı yazar. Ve kendinden olanı yazarken başka yazarlardan etkilenir. Ve bunu bazen belirtir, bazen de biz bunu ortaya çıkartırız okur olarak. Tutunamayanları okuyacağım abi, önce ne okuyayım? Önce bir tutunamayanları okumak zorundasınız. Ondan sonra alt metinlere gireceksiniz. Tutunamayanların ne olduğunu bilmeden Öncesine bakmak olabildiğince riskli bir davranıştır ve büyük bir hatadır. İşleri çorba haline getirir. Yani düşünsenize, James Joyce okumak zorundasınız. Önce bir Shakespeare oku. Ondan sonra işte Odesya, İlyada destanlarını oku. Böyle böyle git başla. Tamam. Odesya, İlyada destanlarını okuyabilmek için diğer antik Yunan tragedyalarını da bilmeniz gerekiyor ve antik Yunan folklorundaki bir takım halk hikayelerini iyi bilmeniz gerekiyor. Bunların derleniş biçimlerini dahi iyi bilmeniz gerekiyor. Ondan öncesine geçtiniz işte İyonyalıları bileceksiniz. Ondan öncesine geçtin işte Gılgameş destanına kadar gidiyor olay bu. Gılgameş destanı da muhtemelen başka sözlü destanların yazıya geçirilmiş hali. Bu sefer de antropolojiye gireceksiniz. Efendim prehistoryaya gideceksiniz. Tamam, buradan çıkmadık, çok uzadı konu. İşte İncil okuyacağım. İncil okuyabilmeniz için Tevrat okumanız gerekiyor. Tevrat okuyabilmeniz için bir ton iş dolayısıyla. Benim size tavsiyem önce bir metni okuyun, değerlendirin. Ondan sonra önünü arkasını görmeye başlarsınız. Burada unutmayın ki okumak istediğiniz bir metin var ve o metnin arkası önü her ne kadar önemli olsa da arkasından önünden ibaret olamaz. Ve üçüncü hatamız peşin fikirlilik. Peşin fikirlilik bir noktada aslında hepimizin hayatının her alanında sadece kitap okumakla ilgili değil birçok kez düştüğü bir şey. Yani ne yapıyoruz? Karşımıza çıkan bir problem oluyor ve onu o anda belki sadece canımız istemediği için halletmek, ortadan kaldırmak yerine diyoruz ki ben zaten bunu beceremem deyip arkamızı dönüp gidiyoruz. Komplike edebiyat metinlerinde de aynı hataya bence düşüyoruz. Evet, size uygun olmayan bir kitabı okumaya devam etmeniz iyi bir şey değil. Tam anlamıyla kötü bir şey. Ancak şöyle bir durum var. Bir edebiyat metni hikayenin en başından itibaren sizi içine dahil etmek mecburiyetinde değil her zaman için. Dolayısıyla sizi hikayenin belli bir yerine kadar hikayenin dışında tutup, sizi zorlayıp, sizi sınayıp ondan sonra içine alabilir. Bu durumda atıyorum A kitabını aldınız elinize, okuyorsunuz ama hiçbir şey anlamıyorsunuz, hikayeyi takip edemiyorsunuz, karakterleri birbirinden ayıramıyorsunuz. Hikayenin en başında bu olabildiğince normal bir şey. Zaten her kitabı birinci sayfasından sonuncu sayfasına kadar takip etmek çok insanlık dışı bir davranış. Yani roman sanatı en azından bu şekilde. Dolayısıyla ne yapacaksınız? Bence kendinize bir eşik koyun. Kitabı bir yere kadar ilerletin, en azından 3 bölümünü 4 bölümünü okuyun. Ya da bakın hiçbir şekilde hiçbir şey uyanmıyorsa artık birinci sayfada neyseniz atıyorum 80. sayfada da osunuz. Evet, o zaman bırakabilirsiniz. Benim genellikle eşiğim mesela kitabın yarısıdır. Ben yarısına kadar okurum kitabı. Ne kadar zor olursa olsun, ne kadar anlamıyor olursam olayım yarısına kadar ilerletirim, anlamaya çalışırım. Baktım yarısına geldim, hala bir şey anlamıyorum. Tabii sayfa sayısıyla beraber bu yarısından biraz aşağısına çekilebilir. O zaman bırakıyorum. Peki şöyle bir geri dönüt olabilir. İşte ben reading slump'a giriyorum, kendimi zorladığım zaman o yüzden çok zorlamak istemiyorum vesaire. İki çözüm önerim var bu noktada. Birincisi benim reading slump videomu izleyebilirsiniz. Üçüncüsü de sadece şunu düşünün. Kendinizi zorlamadığınız sürece hiçbir şekilde gelişim kaydedemezsiniz. Bu hayatın her alanında böyle.
Eğer kendinizi geliştirmek istiyorsanız reading slump tehlikesine, riskine gireceksiniz ve kendinizi zorlayacaksınız. Ve tabii ki de bence yapılan en en büyük hatalardan biri hızlı ve yavaş okuma. Kitaplar ne hızlı okunur ne yavaş okunur. Hatta daha da büyüteyim iddiayı. Bir metin baştan sona kadar aynı hızla okunamaz. Bu kadar basit. Metnin bazı yerlerini hızlı okursunuz, bazı yerlerini kolay okursunuz. Peki bunu nasıl anlayacaksınız? Bu tamamıyla süreç boyunca kazanabileceğiniz özelliklerden biri. Örneğin ardı ardına dizilmiş görsel ve işitsel tasvirlerin olduğu bir pasaj düşünelim ya da bölüm düşünelim. Yazar demek ki burada bir atmosfer kurmaya çalışıyor, tamam mı? Veya bir görsel resim çizmeye çalışıyor metin içinde. Tamam. Burayı yavaş okuduğunuz zaman yazarın yapmak istediği şeyi zihninize gerçekleştiremezsiniz. Akış içinde okuyacaksınız orayı. Gerekirse hızlı okuyacaksınız ve okuduktan sonra zihninizde canlanan görüntüyü düşüneceksiniz. En azından yazar genellikle bunu düşünerek yapıyor bunu. Şimdi siz kalkıp böyle ardı ardına gelen tasvirleri yavaş yavaş anlamaya, anlamlandırmaya çalışarak, hayal ederek, yani yavaş hayal ederek okuduğunuz zaman metin kopmaya başlıyor orada. Bu noktada işler sarpa sarmaya başlıyor. Veya başka bir örnek vereyim. Örneğin ardı ardına diyalog olan bir kısım. Mesela işte İhtiyarlara Yer Yok'taki Chigurh'un o benzinciyle konuştuğu kısım, ardı ardına diyaloglar var. Burayı da yavaş okuduğunuz zaman metnin vuruculuğunu ortadan kaldırıyorsunuz. Çünkü bir anda sahne değiştiriyor yazar. A karakteri B karakteri, A karakteri B karakteri. Siz A karakteri burada ne demek istemiş acaba dediğiniz zaman, ilk okumadan bahsediyorum, hikayeyi kaçırırsınız. Yani ritmi unutursunuz. Peki burada hikaye anlamlandırmayalım mı? İçinden bir anlam çıkartmayalım mı? Ya da derin okuma yapmayalım mı diye bir soru gelecek. Bu da bizi 5. hatamıza yönlendiriyor. Bir defa okumak. Kitaplar, en azından komplike edebiyat metinleri bir kez okunamaz. Geriye dönüp tekrardan bakmanız lazım. Yani insanüstü bir zekaya ihtiyacınız var. Mesela atıyorum 800 sayfalık bir kitap var elinizde ve kitap kazık. Bu kitabı bir kere okuyup bütün verimini alabilmeniz için insanüstü bir zekaya ihtiyacınız var. Bu kitap nasıl bir kerede yazılmıyorsa, aklıma bir fikir geldi, hadi oturayım çat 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 Ulysses'i yazdımla yazılmamışsa bir şekilde de okunamaz haliyle. Dolayısıyla burada benim yöntemim şu. Tabii bu kişiden kişiye göre değişebilir ama belki denemek isteyen arkadaşlar olabilir. Benim yöntemim bu. Ben ilk başta bir kitabı okuyorum, deneyimliyorum. Ön araştırmasını yaptıktan sonra, gerekirse hikayenin ne olduğuna baktıktan sonra metni deneyimliyorum yazarın kolları arasında. Ve sonra not alıyorum bu süreçte. Şurayı bak, buraya geri dön bak şeklinde notlar alıyorum kitabın içine, başka defterlere ve sonra geriye dönüyorum. O not aldığım yerleri tekrar okuyorum. Gerekirse bazı bölümleri baştan okuyorum ve asıl derin okuma dediğimiz şey ya da alt metin okumasını orada gerçekleştiriyorum. Bu şekilde ben daha sağlıklı şey yapıyorum. Tam anlamıyla baştan aşağı iki kere, iki kere okuyun demek baştan aşağı birden sona kadar iki kere okumak demek değil. Geriye dönüp tekrar bakmak ve bunu hayatınızın çeşitli yerlerine bence yapmanız gerekiyor diyebilirim ve Altıncı son hatamıza geçelim. O da tek yönlü okuma biçimi. Bu listedeki metinlerin büyük bir çoğunluğu ya modernist metinler ya da postmodernist metinler. Dolayısıyla geleneksel okuma biçimleriyle okuyamayacağınız metinler. Geleneksel okuma biçimleri dediğimiz şey ne mesela? Belli giriş gelişme sonucu net çizgilerle ayrılmış, kahraman gelişimini net gözlemleyebileceğiniz ve çok komplike olmayan, efendime söyleyeyim kurgu matematiği sıfırdan üretilmemiş olan, yaygın kurgu matematiği kullanılan metinlere geleneksel okuma yöntemiyle girebilirsiniz. Ancak modernist ve postmodernist metinlerde sadece özgünlük dediğimiz şey işlenilen konu bağlamında değil, hatta işlenilen konu bağlamında bir özgünlük arayışı da yok. Özgünlük dediğimiz şey sıfırdan hikaye matematiği üretmekle alakalı. Yazar metinde sıfırdan bir hikaye matematiği üretiyor. Nasıl Campbell'in bir kahramanın sonsuz yolculuğu matematiği varsa o da kendisininkini üretiyor ve onu ortaya çıkarmanız gerekiyor. Bu noktada metni giriş gelişme sonuç kalıbı içinde değerlendirmeye başladığınız zaman ne yazık ki metnden uzaklaşmaya başlıyorsunuz ve aslında tek yönlü bir okuma biçimi yapmaya çalışıyorsunuz. Buradaki tavsiyem ne peki? Kesinlikle ve kesinlikle metni kendi içinde değerlendirebiliyor olmanız. Metin kendi içinde bir hikaye anlatır. Ve bu metni siz bildiğiniz diğer şeylere hapsederek anlamaya ve algılamaya çalıştığınız zaman her zaman işe yaramayabilir diye düşünüyorum. Evet, son hatamız değilmiş. Yazdığım makaleden takip ediyorum. Bir hata daha varmış. O da dil yanılgısı. Bu da önemli bir konu. Şimdi bazı diller yapısı ve doğası gereği ağdalı ve süslüdür. Bazı diller de daha sadedir. Örneğin İspanyolca, Arapça, Farsça bazı yönlerden süslü ve ağdalı bir dildir. Ancak işte Türkçe gibi, İngilizce gibi, Korece gibi bir takım diller de süslü değildir ve böyle oluşmamıştır. Bu genellikle işte Arapça çok zengin bir dildir çünkü çok süslüdür gibi saçma sapan dil bilim yorumları dahilinde kulağımızda çınlayan bir konu olduğu için burayı unutmak gerekiyor. Bir dil ağdalı diye zengin demek değildir. Bir dil içinde çok çok fazla kelime var diye de zengin demek değildir. Altını çizmiş olayım. Şimdi böyle bir durumda ne oluyor? Biz atıyorum Arapça bir metin veya Farsça bir metin okuyoruz. Sadık Hidayet'in Kör Baykuş'unu okuyoruz. O süslü dil, ağdalı dil bizi öyle bir etkiliyor ki ve kitap da ince zaten, öyle bir etkiliyor ki wow diyoruz, müthiş. Okuyoruz, bitiriyoruz ve diyoruz ki ah harikaydı. Aslında bizim orada etkilendiğimiz şey kurgu değil veya hikaye değil, dil. Ve bu yanılgı bizi hikayedeki bir takım şeyleri, sembolleri, ki sembolist bir metin, ortaya çıkaramamamıza sebebiyet veriyor. Tam tersine evriltelim. Türkçe yapısı gereği mesela temiz bir dildir. Yani ağdalı cümlelere çok müsait değildir kendi yapısı gereği. Tabii bu bir tartışma konusu aynı zamanda. İşte diyeceksiniz ki abi şeyler var, işte Yunus Emre'ler var, divanlar var vesaire. Yani günümüz açısından söylüyorum bunu. Dolayısıyla siz şu yanılgıya düşebilirsiniz. Örneğin Atsız'ın Ruh Adamı'nı okudunuz. Okuyorsunuz. Basit bir dil. Yani basit demeyelim, saf, temiz bir dil. Yani okur düşmanı bir dil değil. Diyorsunuz ki bu kitap kolaymış bayağı. Değil aslında olay. Çünkü Dilin yapısı bu şekilde. Dil yanılgısı dediğimiz şey de burada ortaya çıkıyor. Her dilin ayrı ayrı bir estetiği vardır. Hatta biraz daha büyüteyim. Her dilin ayrı ayrı bir çeviri estetiği vardır. Bunları tabii araştırabilirsiniz. Çok zor veya hani çetrefilli konular değil. Bunları bilerek metinleri okuduğunuz zaman daha sağlıklı bir okuma biçimi yapmış oluyorsunuz efendim. Evet, hatalarımız bu kadardı. Daha fazla hata elbette ki çıkartabilir. Benim en azından tecrübe ettiğim ve gözlemlediğim hatalar bu şekilde. Videonun buradan sonraki kısmı kitap listesi olacak. Kitap listesini yazılı olarak da web sitesinde yayınladım. Web sitesindeki makaleyi okuyun arkadaşlar. Makalenin seslendirmesi değil bu. Makale yazdım ve o makaleyi doğrudan video olarak bir daha yazmış oldum. Dolayısıyla okumanızı öneririm. Orada birazcık daha detaylandırabildim. Konuları farklı farklı yerlere çekebildim. Video içinde bunu yapmadım. Genel anlamda makaleye de bakın, okuyun lütfen. Toparlamak açısından tekrardan söyleyeyim. Bu metinlerin hepsini kimse okumak zorunda değil. Ben sadece kendini geliştirmek isteyen, okuma serüvenini bir adım sonraya taşımak isteyen arkadaşlarımıza yardımcı olsun diye böyle detaylı ve iyi bir video hazırladım. Ve aynı şekilde bir makale olarak da web sitesinde yayınladım. Dediğim gibi bakabilirsiniz. Sizler de ekleme yapabilirsiniz yorumlar kısmında. Hatta bana kalırsa yorumlar kısmında benim önerdiğim kitaplara benzer kitapları önermeniz diğer kitap okuyan arkadaşlarımız açısından da oldukça faydalı olacaktır. Buradan belirtmiş olayım. Şimdi sizi kitap listesiyle baş başa bırakıyorum. Görüşmek üzere. Esen kalın, hoşça kalın, mutlu kalın, kitaplarla kalın efendim. Sessiz Ev, Kurbağa Güncesi, Sanatçının Gençlik Portresi, Ruh Adam, Küçük Ağa, Aylaklar, Vejetaryen, Gecenin Sonuna Yolculuk, Gülün Adı, Alçaklığın Evrensel Tarihi, Şeytan Tangosu, Görünmez Kentler, Kum Kitabı, Uykuda Çocuk Ölümleri, Yanık Saraylar, Tutunamayanlar, Teneke Trampet, Gece Yarısı Çocukları, Flus, Kayıp Zamanın İzinde, Finnegan's Wake, Kör Baykuş, Niteliksiz Adam, Huzur.